Manyetizma. Manyetizma arkadaşlar fiziğin önemli AYT konularından bir tanesi. Evet, ilk başta manyetik alan kavramına başlayalım. Şimdi manyetik alan nedir? Düz bir telden eğer akım geçirilirse telin etrafında bir manyetik alan oluşur diyeceğiz. Bu manyetik alanın yönü arkadaşlar sağ el kuralıyla bulunuyor. Burada sağ el kuralına dikkat etmemiz gerekiyor. Sağ el kuralında ne dediğimiz zaman baş parmak akım. O zaman baş parmak burada arkadaşlar akımı gösterecek. Dört parmakta arkadaşlar burada manyetik alanı gösterecek. Demek ki burada dikkat etmemiz gereken önemli husus sağ el kuralı. O zaman kesinlikle baş parmağın akımı gösterdiğini unutmayacağız. Dört parmağın da manyetik alan yönünde olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi burada sağ el kuralını yaptığımız zaman baş parmağı buraya yerleştirdiğimiz zaman dört parmak buraya geldiği zaman, o zaman buraya geldiği zaman dört parmak çarpı şeklinde bu içeri demektir. O zaman buradaki manyetik alan içeri. Eğer elimizi arkadan dolandığı zaman bu noktayı seçersek bu nokta ne olur arkadaşlar? Dört parmak dışarı olur. O zaman burası da dışarının sembolüdür diye söylemiş oluyoruz. Evet, şimdi burada manyetik alanın formülü ne? Manyetik alanın formül ifadesi arkadaşlar. Özellikle şunu unutmamız lazım. Manyetik alanı biz B ile gösteriyoruz. K2I bölü D. K burada sabit sayı, I akım, D ise seçtiğimiz bu noktaya olan uzaklıktır. Şimdi demek ki arkadaşlar bakın tekrar göstereyim. Burada baş parmak akımın yönünü gösteriyor. Dört parmakta seçtiğimiz yönün manyetik alan yönünü gösteriyor. Şimdi burada tabii ki eğer bir çember şeklinde ise çemberde baş parmağı akım üzerine yerleştirmek zor olacağı için burada arkadaşlar dört parmak akım olsun. Yani dört parmağımızı buraya yerleştireceğiz. Baş parmak akım, manyetik alan olsun. O zaman arkadaşlar çember olduğu zaman manyetik alan formülü çemberin çevre formülünden gelsin. Diğerinden farkı düz tel olduğu zaman, o zaman tel olduğu zaman arkadaşlar tel olduğu zaman K2I bölü D, düz tel olduğu zaman, özellikle şuraya yazalım. Düz tel olduğu zaman K2I bölü D. Ama çember olduğu zaman da çemberin manyetik alanı K2K pi I bölü D. Yani K2 pi bölü D diyebiliriz arkadaşlar. Yine burada sağ el kuralını yaparken değişik yapacağız. Ne olacak? 4 parmak burada ne olsun? 4 parmak akımın yönünü göstersin. Baş parmak manyetik alanın yönünü ne yapmış? Almış olacağız. Sadece demek ki düz telde arkadaşlar akım baş parmak, 4 parmak manyetik alan. Burada ise 4 parmak akımın yönü baş parmak manyetik alanın yönünü gösterirse daha güzel yapmış olur. Şimdi eğer bize bobin veya solenoid dediği zaman buradaki manyetik alanın formülü 4K pi I M bölü L diyeceğiz. Yine arkadaşlar burada sağ el kuralını yaparken sağ el kuralını ne yapacağız? Akımın geldiği taraftan tutacağız. 4 ne yapacağız arkadaşlar? 4 parmağı buraya yerleştirip baş parmak bize ne yapıyor? Akımın yönünü bu şekilde göstermiş oluyor. O zaman şunu unutmayalım.
O zaman düz tel olduğu zaman akım geçiyorsa manyetik alan formülü K 2I bölü D. O zaman çember olduğu zaman manyetik alanın formülü nedir dediğimiz zaman çember o zaman B eşittir K 2pi I bölü D diyeceğiz. Eğer selenoid olduğu zaman veya bobin olduğu zaman bobindeki manyetik alan nasıl yazarız? B eşittir K 4 pi I N bölü L şeklinde hepsini özetlemiş oluyor. Şimdi soru çözümüne başlayalım. Evet, ilk sorumuz şöyle. Ne demiş arkadaşlar sorumuzda? Eşit karelere bölünmüş bir düzlem üzerindeki A, B, C noktaları ve bu düzlemde içinden akım geçen sonsuz uzunluktaki teller şekildeki gibidir. Buna göre A, B, C noktaları bileşken manyetik alanın şiddetleri B, A, B, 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 C nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle de manyetik alan formülü B eşittir K 2I bölü D. Şimdi her nokta için ayrı ayrı manyetik almamız lazım. Bu uzaklıkla bu uzaklık aynı. Şimdi burada baş parmak akım dört parmak manyetik alanına geldiği zaman bunun burada yaptığı manyetik alan A noktası için düşünürsek arkadaşlar baş parmak akım dört parmak buraya gelirse nokta manyetik alan nokta eşittir K çarpı 2 çarpı 4i bölü D şeklinde yazarız. Bunun yaptığı manyetik alanda buraya arkadaşlar ne olur? Bununki burada nokta oldu. Bu da arkadan geleceği için burada manyetik alan çarpı olur arkadaşlar. O zaman çarpı deriz buraya. K çarpı 2 çarpı 2i bölü D şeklinde yazarız. Şimdi biri çarpı biri nokta oldu. O zaman ne yapacağız? Bunların tabii ki manyetik alanını yaparken farkını almamız lazım. Burada 8, burada 4. 8'den 4 çıkarsa o zaman A noktasındaki manyetik alan arkadaşlar 8'den 4 çıktı. 4KI bölü D oldu. Şimdi aynı şeyi tabii ki B noktası için yapmak lazım. Veya önce C için yapalım. Şimdi C için yazarsak arkadaşlar yine bunun burada yaptığı manyetik alan yine arkadan dolandığı için ne oldu arkadaşlar? Şöyle diyelim, nokta diyelim, K çarpı 2 çarpı 4i bölü uzaklık, şu uzaklık ne oldu? 2. 2D'ye bölüyoruz. Yine bunun yaptığı manyetik alan yine çarpı da yön olarak aynı yöndür. K çarpı 2 çarpı 2i bölü 2D şeklinde yapalım. Şimdi burada şuradaki ikiler ne oluyor arkadaşlar? Buradaki ikiler ne yaptı? Gitti. Buradaki ikiler gitti. Şimdi 4'ten 2 çıkarsa o zaman buradaki manyetik alan K çarpı 2i bölü D oldu. Bu da o zaman C noktası manyetik alan oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar B noktası için yapalım. B noktasını da şuraya yapalım. B noktasını yaparsak bunun yaptığı buraya manyetik alan yine nokta olur. K çarpı 2 çarpı 4i bölü uzaklık ise buradan buraya olduğu için o zaman 4D oldu. Diğerini yaparız. Diğeri de tabii ki çarpı oluyordu. K çarpı 2 çarpı 2i bölü şuraya uzaklığı aldığımız zaman kaç D? 2D oldu arkadaşlar. Şimdi burada 4'ler ne yaptı? Gitti. 2'ler gitti.
Burada 2 var, burada 2 var. Buradaki o zaman manyetik alan arkadaşlar ne oldu? Burada o zaman B noktasındaki manyetik alan da 0 oldu. O zaman en fazla manyetik alan nerede? Tabii ki A noktasında. O zaman A noktasındaki manyetik alan en büyük. Sonra C noktasında manyetik alan. Sonra da tabii ki B noktasındaki manyetik alanı işlenmiş oluyor. A, C, B şeklinde o zaman cevabımızı Bursa şıkkında görmüş oluyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuz. İkinci sorumuz şöyle. Ne demiş arkadaşlar sorumuzda? Aynı düzlemde bulunan içinden I ve 2 akımı geçen sonsuzlukta teller şekildeki gibidir. K, L, M noktalarındaki bileşke manyetik alanları nedir? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi baş parmağı buraya koyup akımı buraya, baş parmağı buraya koyduğumuz zaman dört parmağı buraya gittiğimiz zaman dört parmak burada ne yapıyor arkadaşlar? Çarpı bir manyetik alan oluşturuyor. Bunu da baş parmağı buraya koyduğumuz zaman dört parmağı buraya yerleştirdiğimiz zaman burada yine çarpı ne yaptı? Nokta bir manyetik alan oluştu. Yok arkadaşlar, çarpı oluştu. Çünkü akım baş parmak dört parmak buraya gelirse çarpı, yani içeriye akım buraya dört parmağı buraya yerleştirirsek ne yaptı arkadaşlar? Demek ki her ikisinin yaptığı manyetik alan içeri oldu. O zaman K noktasının her ikisinin yaptığı manyetik alan içeri olduğunu biliyoruz. O zaman şunu şöyle yazalım. Birincisini yazsak K çarpı 2 çarpı 2i bölü şu uzaklığı dikkate aldığımızda D yazdık. Bunun buraya yaptığı manyetik alan yazarken o zaman artı K çarpı 2 çarpı I bölü D diyeceğiz. Şimdi her ikisi de ne yaptı? Çarpı manyetik alan oldu. 4, 2 daha. O zaman K'daki manyetik alan 6Ki bölü D şeklinde ne yapmış? Hesaplamış oluyoruz. Şimdi gelelim aynı şeyi L için. L'de de arkadaşlar aynı yönlü olur. O zaman L için alırsak 2, 2, 2i'nin buraya uzaklığı o zaman K çarpı 2 çarpı 2i bölü 2D oldu. Artı bir de bununki geldi arkadaşlar. K çarpı 2i bölü D. Çünkü buraya D uzaklığı var. Her ikisi de çarpı olduğunu biliyoruz. O zaman şu ikiler ne yaptı gitti? 2, 2 daha ne yaptı arkadaşlar? Bu da 4Ki bölü D oldu. Burası 4K'ydı oldu. Şimdi M'ye gelelim. Şimdi M noktasına dikkat edelim arkadaşlar. M noktasına dikkat ettiğimiz zaman baş parmak akım 4 parmak buraya gelirse o zaman bu arkadan dolanacağı için o zaman burası ne oldu arkadaşlar? Nokta oldu. Bunun buraya yaptığı manyetik alan ise baş parmak akım 4 parmak buraya gelirse burası da çarpı oldu o zaman. Demek ki bununki çarpı, özellikle şunu yapalım, şu ifadeyi yapalım. K çarpı 2 çarpı 2i bölü D diyeceğiz. Buradan D uzaklık var. Bunun buraya yaptığı manyetik alan hesaplarsak bu neydi? Noktaydı arkadaşlar. K çarpı 2i bölü D diyeceğiz. Şimdi 1 çarpı 1 noktası ne yaparız? Çıkartacağız, farkını alacağız. O zaman M noktasındaki manyetik alanda K 2i bölü D diyeceğiz. Şimdi bunları tek tek sıralarsak buradaki manyetik alan değeri 2 oldu. Buradaki manyetik alan değeri arkadaşlar 4 oldu. Buradaki manyetik alan değeri de 6 oldu. O zaman en fazla manyetik alan nerede?
Tabii ki K noktasında. Sonra bu nokta L noktası, ikincisi L, en sonda ne oldu arkadaşlar? M noktası. O zaman K, L, M şıkkını bu şekilde bulmuş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilmiş sonsuz uzunluktaki X, Y tellerinden geçen akımlar şekildeki belirtilmiştir. X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın şiddeti B olduğuna göre demiş. B olduğuna göre O'daki bileşke manyetik alan nedir? Şimdi arkadaşlar düz telimiz burada içeriye bir akım var. Buradaki manyetik alan söylüyor. O zaman içeri olduğu zaman bunun etrafına şöyle bir çember çizelim arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken şu: baş parmağı buraya işte. Baş parmağı buraya koyduğumuz dört parmağı bunu etrafa dolandıracağız. Baş parmak içeri girdiği zaman akım yönünde. Dört parmak dolaşırken buradan geçerken aşağıya doğru şöyle ne yapıyor? Bir teğet oluşuyor. Bu manyetik alan arkadaşlar X'in yaptığı manyetik alan. Bunlar B demiş. B'yi şöyle yazarız. K çarpı 2i bölü D şeklinde yazarız. Aynı şeyi arkadaşlar diğer için yazarsak bunun etrafını şöyle arkadaşlar ne yapalım? Bir çember çizelim. Evet, bunu etrafına bir çember çizdiğimizde baş parmak akım dışarıya doğru noktaymış arkadaşlar. Dört parmağı dolandırdığımız zaman dört parmak ne tarafa yöneliyor? Bu tarafa doğru yöneliyor. Onun bunu da arkadaşlar bununki de BY diyelim. Bunu yazarken nasıl ifade ederiz? Şöyle diyelim arkadaşlar. K çarpı 2 çarpı 4i bölü uzak 2D olsun. 2D'ye böldük. 2'ler gitti. O zaman K çarpı 2i bölü D'ye B dersek bu bunun iki katı olduğu için o zaman bu da 2 B olur. O zaman arkadaşlar bileşkemizi yaptığımız zaman şimdi bu tarafa doğru 2B'lik bir manyetik alan oluştu. Aşağı doğru da bir B'lik manyetik alan oluştu. O zaman bu ikisinin her ikisinin bileşkesini aldığımız zaman 2'nin karesi 1'in karesi ne yapar? Burada kök 5B'lik bir manyetik alan oluşmuş oluyor. Hangi yönde? Bu şekilde çapraz bir manyetik alan ifadesini bulmuş oluyoruz. Evet, geldik arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz şöyle. Aynı düzlemde bulunan içlerinden I, 4I akımlara geçen X, Y telleri şekildeki gibidir. Bu durumda O'daki diyor bileşke manyetik alan büyüklüğü B'dir. Y telinin akımının yönü ters çevrilirse O'daki bileşke manyetik alan büyüklüğü kaç B olur demiş. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle bu O'daki manyetik alanı B demiş. Şimdi o zaman X telinin yaptığı manyetik alanı hesaplamaya kalkarsak dört parmak akım yönünde, baş parmağı buraya seçtiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Buradaki manyetik alan çarpı oluyor. O zaman X'in yaptığı manyetik alan çarpı. Bunu şöyle ifade ederiz. K çarpı 2 pi I bölü R diyelim arkadaşlar buna.
Şimdi bu düz telin yaptığı manyetik alanı 4, baş parmak akım 4 parmağı buraya seçtiğimiz zaman bu da o zaman Y telinin yaptığı manyetik alanda arkadaşlar nokta olur. Bunu ifade edersek K çarpı 2 çarpı 4I bölü 2R diyeceğiz. Şimdi bu ikisinin farkını alalım. Burası ne oldu arkadaşlar? Pi3 alırsak burası 6 yaptı. Burası 6. Burası da 2'ler giderse 4 olur. Biri nokta biri çarpı olur. Ne yapıp çıkaracağız? O zaman farkı K 2i bölü R ifadesini arkadaşlar bize B demiş. Bunu öncelikle ne yapalım? Bu ifadenin B olduğunu bir kenarda bekletelim. Şimdi demiş ki arkadaşlar Y telinin akımı ters yöne çevirirse, Y telinin akımı ters yöne çevirirse bu nokta ne olacak? Tabii ki çarpılı olacak. O zaman biri çarpı biri noktayken çıkarmışken her ikisini toplayacağız. 6 4 daha ne yaptı arkadaşlar? 10Ki bölü R oldu. O zaman 2Ki R'ye B dersek 10KR bunun 5 katı olduğu için o zaman bu 5B olmuş olur ve cevabımızı C seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyle. Aynı düzlemde bulunan çembersel tel ile sonsuz uzunluktaki düz telden geçen akımlar şekildeki gibidir. Düz telin demiş O noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise O'daki toplam manyetik alan kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar düz tel için manyetik alanı ifade edersek buna B demiş. O zaman baş parmak akım 4 parmak O'ya doğru yöneldiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Şöyle diyelim. Nasıl manyetik alan? Çarpı manyetik alan. Özellikle bunun yönünün çarpı olduğunu unutmayalım. Bunu nasıl yazarız? K çarpı 2 çarpı I bölü uzak 2R olduğu için 2R'ye böldük. 2'ler giderse o zaman K 2I bölü R'ye B dediğimiz ve bunun çarpı olduğunu baştan söyleyelim. Şimdi akım 4 parmak akımın yönünde çember olduğu zaman arkadaşlar manyetik alan nasıl uyguluyorduk? 4 parmak akımın yönünde baş parmak buraya. O zaman buradaki manyetik alan nasıl oluşur arkadaşlar? Nokta dışarı olur. Şimdi 4 parmağı buraya yerleştirdiğimiz zaman baş parmak dışarı yönelmiş olur. O zaman bu ifadeye de arkadaşlar B üssü diyelim. K çarpı 2pi 2i bölü R uzaklığı var. Çünkü bunun buraya uzaklığı R uzaklığı ama çemberin 3 bölü 4'ü olduğu için bunu 3 bölü 4 ile çarpalım. O zaman işlemimizi yaptığımız zaman 2 kere 2 4, bu 4'ü götürür. Pi 3 alsak buradan 9Ki bölü R oldu. O zaman 9Ki R 9B olur ama burada tabi nokta oluyor. Şimdi burada nokta 9B dedik. O zaman bileşkeyi sorduğu için telinki çarpı B idi. Buradaki de arkadaşlar nokta 9B olduğu için biri çarpı biri noktaysa o zaman tabii ki noktanın işaretini alır. O zaman cevabımızı 8B diyeceğiz. Öncekinde çarpıya B dediğimiz için o zaman bu da eksi 8B olarak E seçeneğinde görmüş oluyoruz.
Evet, geldik 6. sorumuza. Sorumuz şöyle. Sarım sayısı n, uzunluğu L olan bobinin şekildeki gibidir. Bobinin I şiddetine geçen şiddetinde akım geçmekte olup bobinin merkezindeki manyetik alan şiddeti B'dir. Bobinin sarım sayısı 4 katına, sarımın uzunluğu 2 katına çıkarırsa bobinin merkezindeki manyetik alan şiddetinin değişmemesi için diyor. Akımın kaç olması lazım? O zaman şöyle yapalım. İlk başta arkadaşlar manyetik alan B'ymiş. Tabii ki formülümüz K çarpı 4 pi I N bölü L'ymiş. Bu ilk durum arkadaşlar. Tekrar durumun B olmasını istiyoruz. O zaman burada sarım sayısını K aynı K, 4 pi aynı. Tabii ki i'nin ne olduğunu bilmiyoruz. I üstü diyelim arkadaşlar. Bunu I üstü diyelim. Sarım sayısını kaç katına çıkarmışız? 4 katına çıkarmışız. Burada sarımın uzunluğunu 2 katına çıkarmışız. Yani buraya 2L yapmışız arkadaşlar. Oranın değişmemesi için diyor. Yani B olması için o zaman buradaki 4 ile buradaki 2'nin yok olması. O zaman buradaki i'ye 1 bölü 2 dersek o zaman şu kısım bu kısmı götürüyor. O zaman değişmiyor. O zaman akımın ne olması lazım? O zaman akımın yeni akımın ne olması lazım? I bölü 2 olursa o zaman ne yapmaz? Sonuç burada değişmemiş olur. Manyetizmanın ikinci bölümü olan içinden akım geçen tele uygulanan kuvvet. Şimdi şöyle diyelim. Eğer arkadaşlar düz bir telden akım geçtiği zaman etrafında ne oluşur arkadaşlar? Tabii ki manyetik alan varsa bir kuvvet oluşur. Burada yine oluşan kuvvetin formülünü şöyle diyoruz. Bil diyoruz. Bilirseniz yaparsınız. Burada F nedir? F oluşan manyetik kuvvet, B manyetik alan, I akım, L burada düz telin uzunluğu. Burada arkadaşlar kesinlikle B'nin ve L'nin ne olması lazım? Dik olması lazım. O zaman bil formülünü unutmayacağız. Yine sağ kuralımız var. Sağ kuralımıza baş parmak akımın yönünü, dört parmak manyetik alanın yönünü, avuç içi kuvvetin yönünü gösterecek. Özellikle ne yapalım arkadaşlar? Avuç içi kuvvet olduğunu unutmayalım. Şimdi burada <coughs> formülümüz nedir? Eğer dik konum değilse arkadaşlar burada kesinlikle ne demiştik? B'nin ve L'nin olması dik olması. O zaman bunun dik bileşenini alacağız. Yani burada B bu tarafı olduğu için L'nin burada sinüsünü almamız lazım. O zaman formülümüz 1 çarpı sinüs alfa olur demiş oluyoruz. Şimdi burada manyetik tork nedir? Bir de torku var. Sonuç kuvvet varsa torku da vardır. Burada tork arkadaşlar buradan akım geçtiği zaman kuvvet içeriye. Burada akım yukarıysa kuvvet burada içeri olacak. Yani burada dışarıya, burada içeriye. Yine sağ kuralları buluruz arkadaşlar. Çünkü baş parmak akım, dört parmak bu tarafa doğru manyetik alan yönünde yöneldi. O zaman içeriye doğru ne yapıyor? Kuvvet oluşuyor. Burada torkun formülünü bu şekilde yazarız. Ama şurada arkadaşlar L çarpı D A'yı verdiği için, yani bu çerçevenin bize arkadaşlar alanını verdiği için Burada torku A çarpı B çarpı I yani tabi diyebiliriz veya AB diyebiliriz. Onun için burada tork yazarken çerçevenin alanı çarpı manyetik alan çarpı akım şeklinde yapmış oluyoruz. Şimdi sorularımızı çözmeye devam edelim. Şimdi o zaman formülümüzü tekrar hatırlayalım. Formülümüz neydi arkadaşlar? Bilirsen yaparsın. Kuvvet formülümüz. Tork formülümüz neydi? Çerçevenin alanı çarpı manyetik alan çarpı akım. Tabi diye ne yapıyoruz? Kodluyoruz. En önemli ayrıntımız B'nin ve L'nin ne olması burada kesinlikle birbirine dik olduğunda hatırlatmış olalım. Evet, ilk sorumuz şöyle. Sorumuz ne demiş arkadaşlar? Sayfa düzleminde bir dik B manyetik alanın içinde bulunan sayfa düzlemindeki X, Y, Z tellerinden geçen akımlar şekildeki gibidir. Tellerin boyları eşit olduğuna göre X, Y, Z tellerine etkileyen manyetik kuvvetlerin büyüklükleri nasıl sıralanır diyor. Şimdi manyetik kuvvetin formülü arkadaşlar F eşittir ne demiştik? B çarpı I çarpı L demiştik. O zaman tek tek dikkat alırsak X için kuvveti yazarsak X'in üzerindeki manyetik alan B, üzerinden geçen akım I ve telin uzunluğu L ise 1 bil oluyor. Y için yazarsak F, Y yazdığımız zaman şimdi burada tabii ki manyetik alan içeri olduğu için içeri her türlü bu düzleme diktir. Yani burada bir açının hiçbir anlamı yoktur. O zaman B çarpı I çarpı yine L diyeceğiz. Evet, telin uzunluğu aynı yerde. Z için dikkat alırsak arkadaşlar Fz için de o zaman B çarpı 2I çarpı L diyeceğiz. O zaman Z'nin manyetik alanı daha büyük. X ve Y'nin de manyetik alanı birbirine eşittir. O zaman Z büyüktür, X ve Y eşittir. Özellikle arkadaşlar bakın manyetik alan içeri, bu da içeri düzlem sayfa düzleminin her zaman dik olduğunu unutmayalım. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Şekildeki manyetik alan yönleri ve bu manyetik alan içinde bulunan X, Y tellerine ait akım uzunluk açı değerleri gösterilmiştir. X, Y tellerine bu manyetik alanlar tarafından uygulanan manyetik kuvvetlerin ifadeleri oranını sormuş. Şimdi formülümüz neydi arkadaşlar? Manyetik kuvvet formülümüzü şöyle yorumlayalım. F eşittir B çarpı I çarpı L. Yani bilirsen yaparsın diye ne yapalım? Baştan söyleyelim. Şimdi buradaki kuvvet ifadesini yazarsak, Fx'i yazarsak B'miz B arkadaşlar, B değerimiz. Akımımız 2I. Telin uzunluğu da L. O zaman buradaki ifademiz 2 bil oldu. 2 çarpı B çarpı I çarpı L oldu. Burada açıyı alacağız, açıyı almayacağız. Çünkü sayfa düzlemi manyetik alan içeri olduğu için içeri düzlem sayfa düzlemine her zaman 90 derece. Buradaki bir açının bir anlamı yoktur.
Ama burada manyetik alan sağa doğru ve tel böyle. Burada ne olması lazım? Tabii ki manyetik alan vektörüne, manyetik alan bu tarafı olduğu için telin burada 90 derece olması lazım. O zaman burada burayı yazarken arkadaşlar Fy yazarken B'miz ne? 2B'lik manyetik alan var. Akımımız I, uzunluk 2L, açıda burada sinüs 53'ünü alacağız. Çünkü dikini almamız lazım. Sinüs 53'ünü aldığımız zaman o zaman arkadaşlar burada işlemimizi yapalım. Fy eşittir. Burada 4 bil çarpı sinüs 53 0,8'dir. 0,8'e bunu çarparsak ne olur? 8 kere 4 32. Burada 3,2 bil olur. O zaman biller ne yapar? Gider. O zaman 2'yi 3,2'ye oranlarsak 2'ye bölelim arkadaşlar. Ve iki tarafı 10 ile çarparsak 20 bölü 32 olur. 2'ye bölersek 10 bölü 16 olur. Yine 2'ye bölersek 5 bölü 8 olur. Cevabımızı o zaman C seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik 3. sorumuza. Bir U mıknatısının kutupları arasındaki sayfa düzlemine dik olacak şekilde tutulan telden I akımı geçmektedir. Tel serbest bırakılırsa 1, 2, 3, 4, 5 yönü hangisine doğru harekete başlar? Şimdi arkadaşlar burada şunu diyelim. Şimdi buradan N'den S'ye doğru ne var arkadaşlar? Bir manyetik alan vektörümüz var. O zaman manyetik alan vektörümüzün yönü ne tarafa? Yönü bu tarafa olduğunu unutmayalım. Bu tarafa bir manyetik alanı var. Ve içeriye doğru arkadaşlar bir çarpı akım var. Şimdi bizim burada yapmamız gereken önemli olan şu. Şimdi baş parmak nerede arkadaşlar? Akım. Yani baş parmak içeri olması lazım. Dört parmak buraya yöneldiği zaman o zaman avuç içi aşağı doğru yönelir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Baş parmak akım. Dört parmak bu tarafa tutacağız. O zaman avuç içi aşağı gösteriyor. Aşağı doğru o zaman avuç içi diyelim. Bakın avuç içi aşağıdır. O zaman avuç içi kuvvetin yönünü gösteriyor. O zaman cisim ne yapar? Aşağı yönü, yani 4 yönünde hareket etmiş olur diyeceğiz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz şöyle. Şekildeki içinden akım geçen teller ortamların manyetik alanlara ve bu tellere uygulanan kuvvetlerin yönleri gösterilmiştir. Bu gösterimin hangileri sağ el kuralına göre doğrudur demiş. Tabii ki arkadaşlar sağ el kuralını burada uygulamak biraz zor. Sadece anlatarak söyleyeceğim. Şimdi baş parmak akım, dört parmak aşağı doğru, avuç içi nedir arkadaşlar? Kuvvetin yönünü gösterir. Şimdi baş parmağı buraya tuttuğumuz zaman dört parmağı da manyetik alan yönünü gösterdiğimiz zaman avuç içi ne yapar? İçeri doğru oluşuyor. İçeri doğru oluşan kuvvet. O zaman bu ifade doğrudur arkadaşlar. Yine baş parmak akım, dört parmağı içeri çarpı şeklinde tutalım dört parmağı. Akımı bu şekilde tuttuğumuz zaman sol tarafa doğru tokatlamış oluyoruz. Tokatladığımız taraf kuvvetin yönü. O zaman bu ifade doğrudur.
Şimdi diyelim baş parmak akım, dört parmak bu tarafa ise içeri doğru tokatlar. Şimdi baş parmağı bu tarafa tutalım arkadaşlar. Şöyle baş parmak burada. Dört parmak da bu tarafa tuttuğumuz zaman içeri tokatlıyor. Bu dışarı demektir. Yani buradaki kuvvetin yönü nokta değil, çarpı olmasa o zaman bu ifade yanlıştır. O zaman doğru olan ifadelerimiz 1 ve 2 seçeneğinde doğru olarak göstermiş oluyoruz. Evet, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyle. Birbirine paralel duran sonsuz uzunluktaki KLM tellerinden geçen akımlar şekildeki gibidir. Bu durumda tellerin oluşturduğu manyetik alanlar sebebiyle teller birbirine kuvvet uygulamaktadır. L telinin M teline uyguladığı kuvvet F ise L'ye uygulanan bileşke kuvveti soruyor. Şimdi bizim burada arkadaşlar akımların yönüne bakarak tellerin itip çektiğini anlayabiliriz. Akımlar burada ters yönlü ise ne yapar? L, M'yi arkadaşlar iter. Yani zıt yönler ne yapacak? Zıt yönlü akımlar birbirini iter diye ters mantık vardır. Aynı yönlü akımlar ise birbirini arkadaşlar çeker diyelim. O zaman L ile M burada ters yönlü. Formülümüz nasıl? Formülü hatırlatalım. K çarpı 2 I1 çarpı I2 çarpı L bölü D'dir. Burada arkadaşlar bilin açık şeklidir. Yani şurası bir kısım. Bizim için önemli olan kısım şu kısmı kıyaslayarak kuvveti kıyaslayacağız. O zaman bu bunu ne yaptı? Zıt yönlü olduğu için itti. Bunu F demiş. O zaman şöyle yazalım. Sadece akımı uzaklığı aldığımız zaman 3i çarpı 2i bölü D. Yani bunu arkadaşlar 6 II bölü D'ye o zaman F demiş oluyoruz. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? L teline uygulanan bileşke kuvvet. O zaman M teli L'yi ne yapar? Bu tarafa doğru iter. Bu ifadede F diyelim. Çünkü bunların birbirine ittiği kuvvetleri aynıdır. K L'yi ne yapar? Kendine doğru çeker. O zaman bu çektiği ifadeyi şöyle yazarız. 6i çarpı 3i bölü uzaklık ne kadar? 2D. 18 bölü 2 yazarsak burada 9i bölü D oldu. 6i bölü D F ise 9 bunun kaç katı arkadaşlar? 3 bölü 2 katı. O zaman burası 3 bölü 2 F olur. Bir F de zaten buradan vardı. Toplamda 3 bölü 2 bir daha 5 bölü 2 F olarak bulmuş oluyoruz. Evet, geldik 6. sorumuz. Sorumuz şöyle. Cengiz içinden akım geçen bir çerçeve D ekseni tarafından manyetik kuvvet etkisini döndürmek istiyor diyor. Buna göre Cengiz bu çerçeveyi gösterilen manyetik alanın hangisine koyarsa amacına ulaşabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu çerçeveyi ne yapalım? Buraya yerleştirelim. Çerçevemizin şöyle olduğunu bize göstermiş. Şimdi bu çerçeveyi buraya yerleştirdiğimiz zaman akım burada bu şekilde. Burada akım böyle arkadaşlar. Aşağı doğru bir manyetik alan var. Unutmayalım arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki sağ yukarı yapmamız lazım. Aşağı doğru manyetik alan olduğunu düşünerek. Şimdi burada baş parmak tabii ki neyin yönünde? Akımın yönünde. Dört parmak da aşağı doğru. O zaman burada kuvvet burada ne yapar? Kuvvet burada çarpı olur. Çünkü avuç içi böyle gösterir.
Baş parmak akım, dört parmak aşağı doğru, avuç içi dışarı. Burada ise tam tersi böyledir. Burada çarpı kuvvet var. Burada nokta kuvvet var arkadaşlar. O zaman bu içeriye kuvvet oluyor. Bu dışarıya kuvveti ne yapar? Çerçeveyi bu ekseni ne yapar arkadaşlar? Şu şekilde döndürmüş oluyor. O zaman bu çerçeve döner. Şimdi buraya bu çerçeveyi yerleştirdiğimiz zaman şimdi burada akım böyle, burada akım böyle. Akımla manyetik alan birbirine paralel olduğu için burada kuvvet oluşmaz. Yani burada kuvvet sıfırda, bu çerçeveyi döndüremez. Burada arkadaşlar aynı çerçeveyi yerleştirdiğimiz zaman şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada sağ kuralı yine yapalım. Baş parmak akım, dört parmak içeri olduğu zaman burada kuvvetin yönü yukarıya, burada kuvvetin yönü aşağı. Yine arkadaşlar tekrar söylüyorum. Baş parmak akım, dört parmak içeri olduğu zaman burada kuvvet yukarı, burada aşağıya. Zaten akımlar zıt olduğu için kuvvetler birbirine iten konumda olur. O zaman burada döndürme şansımız yok, tork yoktur. O zaman cevabımız yalnız Adana şıkkında görmüş oluyoruz arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar burada sağ kuralı yapmamız lazım. Sağ kuralını tekrar söyleyelim. Akım dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? Baş parmağı gösteriyor. B dediğimiz arkadaşlar dört parmağı gösteriyor. F de kuvveti, yani kuvvet dediğimiz avuç içini göstermek zorunda. Tabii ki burada sağ el kuralını göstermediğimiz için anca anlatmış oluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımızı mutlaka